Meclis toplantısının birinci birleşimini açıyorum. Çoğunluğumuz vardır.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, uzaktan eğitime ulaşma fırsatı olmayan bin beş yüz öğrenciye tablet bilgisayar ile her ay beş gigabayt internet hediye edeceklerini duyurdu.
Ee, Sosyal Yardım ve Hizmet Yönetmeliği kapsamında ihtiyaç sahibi ilkokul, ortaokul, lise ve üniversite öğrencilerimize bu tabletlerimizi vermek istiyoruz.
Koronavirüs salgını nedeniyle evinde bilgisayarı bulunmadığı için uzaktan eğitim sistemi E B A'ya giremeyen öğrencilere Bolu Belediyesi tablet bilgisayar ve ücretsiz internet desteği sağlayacak. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, öğrencilerin E B A'yı aktif kullanabilmeleri için bin beş yüz adet tablet dağıtarak bir yıl boyunca her ay beş gigabayt ücretsiz internet desteği vereceklerini müjdeledi.
Değerli belediye meclis üyelerimiz, şimdi biliyorsunuz uzaktan eğitim yaygın bir şekilde yapılıyor. Bu sene sadece üniversitelerde değil, ilköğretimde, orta öğretimde, lise öğrencilerinde e, uzaktan eğitim yapıldığı için burada tabii yoksul ailelerimizin çocukları zaman zaman sıkıntı yaşıyorlar. Biz bu kapsamda bin beş yüz tablet e, aldık. Gelmek üzere herhalde geliyordur.
Konuya ilişkin Belediye Meclisi Ekim ayı birinci oturumunda konuşan Başkan Özcan, Halkla İlişkiler Müdürlüğü'ne bizzat başvuruda bulunulabileceğini dile getirdi.
E, Sosyal Yardım ve Hizmet Yönetmeliği kapsamında ihtiyaç sahibi ilkokul, ortaokul, lise ve üniversite öğrencilerimize bu tabletlerimizi vermek istiyoruz. Bununla ilgili belediyemize nereye başvuruyorlar? Hı? Halkla İlişkiler Birimine bizzat başvurabilir bu kardeşlerimiz veya küçüklerin aileleri. Ayrıca bir yıl boyunca bu tabletle birlikte her ay beş gigabayt olmak üzere bir yıl boyunca da internet ihtiyaçlarını Bolu Belediyesi olarak karşılama kararı aldık. Bunu da belediye meclis kararına e, gerek duymaksızın Sayıştay tarafından onaylanan sosyal yardım yönetmeliğimizde belirlenen kriterlere göre dağıtımına başlayacağız inşallah pazartesi veya salı günü.